Benzeri çok, daha iyisi yok. Su musluktan içilir. Aura Sebilon Unique.
Türk Havacılık Uzay Sanayi tarafından geliştirilen HÜRJET ve GÖKBEY, havacılık, savunma ve uzay sanayisinin dünyadaki en prestijli etkinliklerinden Farnborough Airshow'da 22-26 Temmuz'da vitrine çıkacak. Türk savunma ve havacılık sanayisinin milli hava araçları etkinlik kapsamında yurt dışındaki ilk uçuşlarını gerçekleştirecek. Milli hava araçları etkinlik boyunca 4'er uçuş yapacak. HÜRJET ve GÖKBEY etkinlikte sergileyecekleri performanslarla Türkiye'nin havacılık teknolojisindeki ilerlemesini ve uluslararası rekabet gücünü gözler önüne serecek. Jet eğitim ve hafif taarruz görevlerini yerine getirebilen çok amaçlı bir uçak olarak ilk görevine hazırlanan Hürjet'in bu yıl ayrıca 3-5 Eylül'de gerçekleştirilecek Mısır Uluslararası Airshow kapsamında gösteri uçuşu yapması planlanıyor. Arama kurtarma, VIP taşımacılığı, sağlık hizmetleri ve askeri görevler gibi çeşitli amaçlarla kullanılabilen GÖKBEY helikopteri ise çok yönlü bir genel maksat helikopteri olarak farklı ihtiyaçlara cevap verebiliyor. HÜRJET, Farnborough Airshow'da gerçekleştireceği gösteri uçuşunda yüksek G kuvveti manevraları, hızlı tırmanış ve dalış ile uçuş dinamiklerinden örnekler verecek. GÖKBEY de manevra kabiliyetini ve stabil uçuş performansını ortaya koyacak. Bu uçuşlar aynı zamanda Türkiye'nin havacılık ve savunma sanayisindeki mühendislik ve tasarım yeteneklerini de gözler önüne serecek. HÜRJET ve Gökbey'in bu prestijli etkinlikte yer alması Türk havacılık sanayinin ve uluslararası arenadaki tanınırlığını ve prestijini arttıracak. Sergilenen performanslar potansiyel uluslararası işbirlikleri ve ihracat fırsatları için de önemli zemin oluşturacak. Etkinlik boyunca çeşitli hava araçlarıyla hava gösterileri yapılacak. Yeni satın alma ve işbirliği anlaşmaları gerçekleştirilecek. Yerli ve milli imkanlarla geliştirilen HÜRJET Jet Eğitim ve Hafif Taarruz Uçağı projesi kapsamında çalışmalar Ağustos 2017'de başlamıştı. Taksi testleri için 18 Mart 2023'te pistle buluşan HÜRJET 25 Nisan 2023'te ilk kez gökyüzüyle buluştu. Hürjet'in Türk Hava Kuvvetleri'ne teslimatlarının da 2025'te başlaması planlanıyor. Türk Hava Kuvvetleri ve diğer kurumların genel maksat helikopteri ihtiyacının karşılanması amacıyla 2013 yılında başlatılan Özgün Helikopter Programı'nın ürünü GÖKBEY, çok yönlü ve yoğun test maratonuyla göreve hazırlanıyor. İlk uçuşunu 6 Eylül 2018'de gerçekleştiren GÖKBEY helikopterinin tam performansıyla kullanıcılarla buluşması için çok farklı koşullarda test süreci yürütülüyor. Test sürecinde uçuş ve test ekipleriyle kullanıcı kurumların personelleri yoğun bir çaba gösteriyor. Bunun yanında GÖKBEY farklı kullanım konseptleri ve iklim şartları için Türkiye'nin farklı noktalarında eş zamanlı testlere tabi tutuluyor. TUSAŞ ekipleri bu çalışmalar kapsamında 10 Mart'ta GÖKBEY helikopteri ile Ankara, Kocaeli ve Erzurum'da 3 farklı test gerçekleştirdi. GÖKBEY geniş görev yelpazesine sahip olmasından ötürü taşıma, VIP, kargo, hava ambulans, arama kurtarma ve kıyı ötesi taşıma görevlerinde bulunabilecek. Yerli ve yabancı ihtiyaç sahibi kullanıcılar için Gökbey helikopteri görevlerini en zorlu iklim ve coğrafyalarda yüksek irtifa ve sıcaklıkta gece ve gündüz koşullarında icra edebilecek. Helikopterin askeri versiyonları askeri sertifikasyon ve kalifikasyon süreçleri sonrasında kullanıcılara teslim edilecek. Sivil versiyon ise Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü ile yürütülen sivil sertifikasyon sürecinin sonunda Genel Müdürlük tarafından yayınlanacak tip sertifikası ile sivil kullanıcılara sunulacak. Bu doğrultuda 3 adet Gökbey yakın zamanda Jandarma Genel Komutanlığı'na teslim edilecek.